Paganizm herhangi bir tür halk dinine ve genel olarak konuşursak tarihten gelen herhangi bir çok tanrılı dine gönderme yapmaya başlamıştır. Çoğu zaman yanlış anlaşılsa da paganizmin bugün toplumumuzun çoğunu etkileyen büyüleyici ve gizemli bir tarihi vardır. Büyük bayramlardan dekorasyona kadar paganizmin sonraki yaşamları modern kültürün her yerinde. İşte paganizm hakkındaki en gizli gerçeklerden bazıları. Paleolitik çağa kadar uzanan animizm, dünyanın en eski dini olarak kabul edilir. Paganizm, animizm fikirleriyle bir insan, çiçek veya kaya olsun, her şeyin ve her nesnenin canlı veya bir ruhu olduğu algısı yoluyla yükselirdi. Paganizm kelimesinin kullanımı Roma İmparatorluğu içinde yaşayan ilk Hristiyanların bu kelimeyi imparatorluğun çok tanrılı diğer halklarına atıfta bulunmanın bir yolu olarak formüle ettikleri dördüncü yüzyıla kadar uzanır. Roma Hristiyanlığa döndüğünde putperestlerle Hristiyanlar arasında birçok gerilim büyümeye başladı. Ancak İmparator ikinci. Konstantinus üç yüz otuz yedide ortaya çıkana kadar. İmparatorluğun Hristiyanlığı teşvik etmek ve Roma çok tanrılığını ezmek için aşırı önlemler alması değildi. Bir pagan kurban ederken yakalananların ölüm cezasını da içeren anti-pagan yasaları çıkardı ve tüm pagan tapınaklarını kapattı. Buna rağmen hükümdarlığı döneminde birçok senatör baskı konusunda pasifti ve zulüm yaygın değildi ve paganizm yaşadı. Milan Piskoposu Ambrose'un etkisi altındaki birinci Theodosius putperestlerle her düzeyde aktif olarak zulmedilene kadar değildi. Onun hükümdarlığı altında pagan rahipler öldürüldü ve kutsal yerler yok edildi. Theodosius esasen paganlara karşı savaş açtı. Theodosius putperestlere karşı sert yasaları aracılığıyla bugün hala sahip olduğumuz bir şeyi de yasakladı. Olimpiyatlar aslında bir pagan ritüeliydi. Bu nedenle İmparator Theodosius onları bastırmaya karar verdi. Ancak düşündüğü kadar başarılı olmayabilir. Bazı arkeologlar oyunların kararına rağmen devam ettiğine ve iddialarını Theodosius'un hikayesine uymayan eserlerle desteklediğine inanıyor. Hristiyanlık başlangıcında kentsel bir fenomen olduğu için Hristiyanlar tarafından putperest olarak gruplandırılan insanlar ağırlıklı olarak kırsal kesimdendi. Pek çok pagan meşe ağaçlarına tapıyordu çünkü meşe, Yunan mitolojisindeki en önemli figür olan Zeus için kutsal bir nesneydi. Aslında Keltler yalnızca bir meşe ağacının varlığında toplantı yapardı. Tahtaya vur ifadesi aslında Keltleri ifade eder. Yunanlılar gibi onlar da kutsal meşe ağaçlarına dokunmanın şansına inanıyorlardı.
Paganizm olarak gördüğümüz şeyin kökleri çeşitli farklı Yunan ve Mısır kültürlerine kadar uzanıyor. İnançlarının çoğu Romalıları etkiledi ve eski Avrupa kıtasına yayıldı. Hristiyanlıktan önce Finlandiya ve Estonya'ya hakim olan eski Fin pagan dininin ana tanrısı Ukko idi. Ukko, İskandinav tanrısı Thor ile benzer özellikleri paylaşırken kendine ait bazı ilginç özelliklere sahipti. Eşi Akka ile yakın zaman geçirmesinin sonucu gök gürültülü fırtınalar ve kutsal hayvanı Uğur böceği oldu. Aslında uğur böcekleri Ukko'nun ineği olarak biliniyordu. Şamanizmin dinlerindeki büyük rolü nedeniyle Fin paganları komşuları tarafından büyücü olarak biliniyordu. Bu itibar nedeniyle Finlandiyalı putperestlerin garip bir ölümden sonraki hayatı vardır. Birçok eski İskandinav hikayesinde genellikle doğaüstü varlıklar olarak temsil edilirler. Diğer Baltık halklarının birçoğu da onlardan korkuyordu. Ökse otu asma geleneği Keltler, İskandinavlar ve hatta yerli Amerikalılar da dahil olmak üzere dünyanın her yerindeki erken pagan dinlerine kadar uzanıyor. Kelt rahipleri ökse otunu barış sembolü olarak kullandılar. Düşmanların bir ökse otunun altında buluşması durumunda günün geri kalanında ateşkes konusunda anlaşıp silahlarını bırakmaları gereken bir Kelt geleneği vardı.